Nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün Said Nursi Hazretleri'nin vecizelerinden bir demet sunmak istiyoruz. İnsanlar ebed için, sonsuzluk için yaratılmıştır. En hakiki lezzet Allah'ı tanımak ve Allah'ı sevmektir. Yani insanlar için dünyadaki en büyük lezzet, en güzel iş, en rahat Allah'ı tanımak ve Allah'ı sevmektir. Yani insanların imanını kuvvetlendirmektir. Allah'a hakiki abd olan bir insan, kul olan, Allah'a abd olan, kul olan bir insan başkalarına kul olamaz. Başkalarının kulu kölesi olamaz. Onu tanıyan, Allah'ı tanıyan, itaat eden, zindanda dahi olsa bahtiyardır. Yani Cenab-ı Allah'ı tanıyan bir insan, Cenab-ı Allah'ı bilen, anlayan, imanı kuvvetli olan bir insan zindanda dahi olsa bahtiyardır, mutludur, huzurludur. Onu unutan, Allah'ı unutan bir insan saraylarda dahi olsa zindandadır, bedbahtır, huzursuzdur, mutsuzdur. Dünyanın lezzetleri, zevkleri, zinetleri, süsleri, Halikimizi, Malikimizi, yaratıcımızı, Mevlamızı bilmediğimiz takdirde cennet olsa bile cehennemdir. Yani dünyanın mutluluğu, dünyadaki rahat ancak en ancak Cenab-ı Allah'ı tanımamız, tanımakla, Allah'a iman etmekle, Allah'ı sevmekle mutlu olabiliriz. Dünyaya gelen insanlar Allah'ı tanımak, Allah'ı sevmek, Allah'ın rızasını kazanmak için yaratılmıştır. Dolayısıyla yaratılış gayesini yerine getiremeyen insanların dünyada mutlu olması çok zordur. Yani insanların maddeten çok büyük zengin de olabilirler. Dünyada her istedikleri şeye kavuşabilirler. Ama Allah'ı tanımazlarsa, Allah'a itaat etmezlerse onların mutlu olması çok zordur. Onun içindir ki bugün Avrupa'daki insanlar çok zengin olmalarına rağmen hep efendime söyleyeyim alkolik, uyuşturucu bağımlısı. Neden? Çünkü efendime söyleyeyim ne, necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun bu konulara, bu sorulara cevap bulamıyorlar. Ama bir insan bu sorulara cevap bulursa dünyaya gelen insanların Allah'ı tanımak için geldiğini, Allah'ı sevmek için geldiğini, Allah'ın rızasını kazanmak için yaratıldığını bilen bir insan ne olursa olsun mutlaka mutludur, huzurludur, hayatından lezzet alır. Cenab-ı Allah hepimize Cenab-ı Allah'ı en iyi şekilde tanımayı, sevmeyi, itaat etmeyi nasip etsin. Teşekkür ederim can dostlarım. Hayırlı günler.